Şşt, dışarı çıkıyor. Bizi görmedi. Şşt, kıpırdama. Şşt, bizi görmüyor. Hadi yakalayalım şunu. Dikkatli ol, dişleri var.
Ve de dili. Vay, nasıl sıçradı.
Fantastik.
Ben yakalarım.
Yirmi askerim yok oldu. Hepsini öldürdüler. Gün ağarıyor. Kıza ve bana dokunmadılar bile. Bu hayvanlara hükmeden biri olmalı. İşte orada.
Tanrım!
Adamlarımı o vurdu. Yüzlerce kartala hükmediyor sanki. Kimsin sen?
Göz göze geldiklerinde iliklerine kadar titrediğini hissetti.
Tanrılar beni korusun. Bakışlarının iblisten bir farkı yok. Kartallar bir işaretini bekliyor. Öldürecekler beni.
Omuzundaki kartal havalandı, atının dizginlerini gevşetti. Ağır ağır aşağı inmeye başladı. Asutay'ın yanından geçerken Gözlerini ondan hiç ayırmadı.
Umursamadı bile beni. Arkasını döndü. Kıza gidiyor.
Kimsin bilmiyorum ama hayatımı kurtardın.
Giy şunu. Titriyorsun. Gidiyoruz buradan. Korkma. Gel. Atla.
Dur yabancı. Kimsin? Adını söyle bana.
Adımı ne yapacaksın? Canını bağışladığıma şükret. Bu topraklarda her şeye sahip olabilir ama bu ona ve çocuklarına, kadınlarımıza tecavüz etme hakkını vermez. Bundan böyle yapacağınız her zulümde karşınızda beni bulacaksınız.
Beynimde ateşler çaktı. Demir gibi bu adam. Her kim olursan ol. Seni bulacağım ve bu gecenin hesabını ödeyeceksin.
Tarzan okuyunca korkunç komplo ortaya çıkar.
Maymun gibi doğdun. Ormanlarda yaşadın. Seni oraya geri yolluyoruz. Yamyam olacak oğlunu ve teknede alıkoyduğum karını kara kara düşün. Hmm.
Jane yakalanmıştı ve Greystoke Lord'u bu korkunç düşünceye dayanamıyordu. Arkasından gelen ses onu gerçekler dünyasına döndürdü. Tekrar Maymunlar Kralı Tarzan oldu ve hayatta kalmak için reflekslerini kullandı. Bir kez daha türüyle kanlı dövüşlere giren orman hayvanıydı. Bir kez daha dişi maymun Kala'nın oğlu Tarzan'dı.
Akut pes ediyor.
Tarzan Akut'tan daha güçlü ama Akut kabile kralı olarak kalsın. Tarzan'dan sakınsın.
Tarzan bir cengel adasına bırakıldığını anladı. Ertesi gün büyük maymunların av sahasında Leopar Şita'ya rastladı. Avını atlamak için pusuya yatmıştı. Maymunlar Kralı Akut ağacın altına gelince Şita gerildi.
Şaşıran Akut, kükreyen Şita'nın yere düştüğünü gördü. Beyaz maymun sırtındaydı. Şita ölürken maymun adam leşinin üstünde durdu ve bir kez daha vahşi zafer çığlığını attı. Haykırış ormanda yankılandı.
Bir gece yarısı Darkwood semalarını aniden bir alev topu aydınlattı. Kuzeyden güneye bütün gökyüzünü kat eden bu alev seli orman hayvanlarını tedirgin etti. Kızılderili köylerinde henüz uyumamış olanları ya da ormanda kamp kuranları ürküttü.
Vay canına, bu da ne böyle?
Ateş kümesi Mohila bataklığının üzerinden de geçti. Ardından son bir tepenin doruğunu aşarak koşusuna devam etti ve kararını vermiş gibi yönünü toprağa çevirerek sonunda kaçınılmaz şekilde yere çakıldı. Ağaç ve kaya parçaları dört bir yana saçıldı ve hemen ardından orman yanmaya başladı.
Vay canına. Ne oldu acaba? Müthiş bir gürleme duydum. Uzaklardan gelen bir çeşit patlama sesi. Hmm. Buradan hiçbir şey görünmüyor. Daha fazlasını öğrenmenin tek yolu var. O da gözetleme direğine tırmanmak. Evet, orada bir şeyler oluyor. Lanet herifler. Şeytan götürsün ikisini de. Heh? Kahrolası hayvan! Saklan Kit!